Arkadaşlar yürüyüş arkadan devam ediyor. Arkadan devam ediyor yürüyüş. Askerimizin arkasında, bayrağın orada.
Nice tarih yazdık, destanlar dizdik. İstiklal konulu liseler arası kompozisyon ve ortaokullar arası resim yarışmalarında dereceye giren öğrenci...
Allahu Ekber.
Milli mücadele tarihe mal olmuş ve bütün insanlığın istiklaline ışık tutmuş, üzerinde hepimizin ince ince düşünmesi ve dersler çıkarması gereken bir vetire, bir tarih. Bir asır önce Sevr'i gerçekleştirmek için vatanımızı işgal eden müstevliler, batılı emperyalist ülkelere karşı Mustafa Kemal Paşa'nın başkumandanlığında bu aziz ve asil milletin evlatları milli mücadeleyi başlatmak suretiyle Kuvayi Milliye'yi oluşturdular ve işgali ortadan kaldırmak, istiklali ve istikbali bu milletin ayrılmaz bir umdesi kılmak noktasında bir mücadele başlattılar. O mücadelede İnebolu, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı, Ankara hattı istiklalin ve istikbalin yolu olarak tarihe geçti. İnsan ve silah sevkiyatı bu yol üzerinden Büyük Millet Meclisi'ne, milli mücadeleye, Kuvayi Milliye'ye ulaştı. Topraklarımızda gözü olanlara 100 yıl önce nasıl bir ders verdiysek, bugün güneyimizde bir terör koridoruyla Nil'den Fırat'a Büyük İsrail projesini gerçekleştirmek isteyen bütün Siyonist ve emperyalistlere buradan, kıyısından, Ilgaz'dan, Türkiye'nin kilit taşı olan Çankırı'mızdan, istiklal mücadelemizin kilit taşı olan Kastamonu'yla Ankara'yı birbirine bağlayan Çankırı'mızdan bir daha yüksek sesle haykırıyoruz ki Allah'ın izniyle sizler Büyük İsrail projelerinin gerçekleşmediğine ve ordumuzla, milletimizle, devletimizle bir ve beraber olarak bütün Siyonist ve emperyalistlerin planlarını, programlarını, tuzaklarını kendi başlarına bu millet ve devlet yıkacaktır Allah'ın izniyle.
Milli mücadele yıllarında İstanbul'dan Anadolu'ya nakledilen cephane ve insan kaynağının ulaştırılmasında tarihi bir rol oynayan ve yöre insanının büyük fedakarlığına sahne olan İnebolu, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı, Kalecik ve Ankara güzergahı İstiklal Yolu olarak isimlendirilmektedir. Bu vesileyle Kurtuluş Savaşı'mızda silah ve mühimmatların Kastamonu'nun İnebolu ilçesinden alınarak cepheye ulaştırıldığı yolun Çankırı sınırları içindeki kısmında milli mücadelenin kazanılması için her türlü fedakarlığı yapan aziz ecdadımızı yad ediyor. Her yıl düzenlenen tarihi İstiklal Yolu yürüyüşünde kahramanlarımızı anmak ve bu mirası gelecek nesillerimize aktarmak için bu programda emeği geçen başta Çankırı Valiliğimiz olmak üzere tüm paydaşlara teşekkür ediyorum.